Facebook üzerinden doğum tarihi değiştirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Doğum tarihinizi değiştirmek için ana profilden Facebook'un sağ üstteki profil resminize tıklayın. Daha sonra hakkında ve ardından soldaki menüden iletişim bilgileri ve temel bilgiler butonuna tıklayın. Ve sayfanın aşağısında doğum tarihi bilgilerinize inin ve sağdaki kalem yani düzenle simgesini tıklayın. Açılır menüleri kullanarak doğum tarihinizi değiştirin ve kimlerin görebileceğini değiştirmek için hedef kitleyi seçmeyi kullanın. Ve son olarak kaydet butonuna tıkladığınızda bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olacaksınız. Hedef kitleyi değiştirerek doğum gününüzü kimlerin görebileceğini ayarlayabilirsiniz. Doğum tarihinizin yanındaki ayrı hedef kitle seçici bulunur. Biri doğduğunuz gün ve ay, diğeri ise doğduğunuz yıl içindir. Doğduğunuz günü ve ayı arkadaşlarınızla paylaşmazsanız yaklaşan doğum gününüz için arkadaşlarınıza bildirim gönderilmeyecektir.